Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni kod geldi, onu sizlerle paylaşacağım. Şöyle bir sağ üstten ayarlar diyoruz, hesapları bağla diyoruz. Her zamanki gibi E A hesabımızı bağlıyoruz. Arkadaşlar E A hesabını bağlamazsak hiçbir şekilde kodu kullanamayız bu arada. E A hesabını da açmanızı öneririm. Ondan sonra bunu kapatalım. Şöyle bir bilgisayara geçtim. Buradan gördüğünüz gibi F C Mobile'in kendi sitesine giriyoruz. Kod kullan dedik. Tekrardan buradan da E A hesabını bağlamamızı istiyor. Buradan da E A hesabımızı bağladık. Şöyle büyük harflerle şöyle bir kullan diyelim. Hadi bakayım. Aynen öyle kullandık. Şöyle bir kapatalım hocam. Sonra tekrardan oyuna giriyorum. Mesaj kutusuna da bu arada gelmiş. Şöyle mesaj kutusuna tıklayalım. Paketi al diyelim. Hadi bakayım. Ne hediye verdi acaba? Bu arada yandı. İngiltere. Santrafor. İkon. Bu ne abi? yüz sekizlik Lineker. Satılamaz mı? Bu arada bilmiyorum herkese aynı mı veriyor? Bu arada bayağı şaşırttı arkadaşlar. Bu kodu kaçırmayın. Yani kaçırmayın derim. İnşallah size daha yükseğini veriyordur. İnşallah herkese aynısını vermiyordur bu arada. Geçen de Dunga'yı verdi. yüz dört gen-, yüz dört gen. Herkese aynı verdi. İnşallah bu sefer aynısını vermez. Video izlediyseniz kanalıma abone olup video beğen atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese iyi seyirler.